Evet, biz Haçiko Derneği olarak yaklaşık 3-4 yıldır hayvan hakları konusunda çalışmalar yapıyoruz.
Biz kürk giyen insanlara karşı bir protesto yapmak için nasıl bir montaj yapmalıyız, nasıl bir protesto yapmamız gerektiğini düşündük.
Bir şekilde kafeslerde hapsedildikten sonra hayatlarında başka hiçbir şey görmeden canlı derileri yüzülerek ölüme giden hayvanların acısını hissettirmeye çalışacağız bu eylemimizle.
Ne yapacağız? Kürke karşı bir protesto gerçekleştireceğiz. Bu kürke karşı gerçekleştirdiğimiz protestoda tıpkı derileri yüzerken, o kürkleri çıkarken o hayvanların yaşadıklarını canlandıracağız.
Artık kürk moda değil, kürk giyerek kendinizi bir statü kazanmış olmuyorsunuz. Artık kürkün, modanın veyahut da zenginliğin değil, cehaletin, gerçekten bunun altını kalın kalemle çizmek istiyorum, cehaletin bir göstergesi olduğunu anlamanız gerekiyor.
O kürkü oraya gelene kadar ki o hayvanların yaşadığı eziyeti, yaşadığı acıyı anlatmak istediğimiz için böyle bir proje yapmak istedik.
Kürk almayın, kürk almazsanız bu vahşet de sona erer.